Batı'nın Türkiye'yi bölme planının parçası olan soykırım yalanı 100. yılında bitirildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire Perinçek-İsviçre davasını karara bağladı. Strasbourg'da Perinçek kazandı, Türkiye kazandı.
Değildir. Bu Türkiye'nin vatan savunması ile ilgilidir. 1915'te de vatanı savunuyorduk. Bugün de vatan savunmasındayız.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Perinçek lehine verdiği karardan sonra İsviçre Batı'nın baskısıyla kararı son gün temyiz etmişti.
Questioning. Answer also to the argument
Temyiz için ilk duruşma 28 Ocak'ta yapıldı.
Önce bir bilgi yanlış.
Perinçek tarihsel gerçekleri bir kez de Strasbourg'daki Büyük Dairede dile getirdi. Bu duruşmadan yaklaşık 10 ay sonra mahkeme kararını verdi. Büyük Daire Perinçek'i haklı buldu.
the applicant, Mr. Dogu Perinçek, and
17 yargıçlı mahkeme Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7., 10. ve 17. maddesine dayanarak karar verdi. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7. maddesi cezaların yasallığına ilişkin hükümleri içeriyor. Bir oya karşı 16 oyla kabul edilen maddede hiç kimse işlendiği zaman ulusal ve uluslararası hukuka göre suç sayılmayan bir fiil veya ihmalden dolayı mahkum edilemez ifadesi yer alıyor.
in the case of Perinçek against Switzerland.
7'ye karşı 10 oyla kabul edilen 10. maddede herkes görüşlerini açıklama ve anlatım hakkına sahiptir sözleriyle ifade özgürlüğüne vurgu yapılıyor. Ve 3'e karşı 14 oyla kabul edilen 17. maddede hiçbir kamu otoritesinin ifade özgürlüğünü sınırlayamayacağı belirtiliyor.
Galile dediği gibi dünya dönüyor. Biz de Ermeni soykırımı uluslararası bir yalandır, emperyalist bir yalandır. Biz vatanımızı savunduk diye 1915 gerçeklerini dünya kamuoyuna sunmuştuk. Şimdi bunların özgürce Avrupa'da söylenebileceği bir ortam en yüksek mahkeme kararıyla güvence altına alınmış olmaktadır.
Duruşma biter bitmez Ermenistan basını Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e mikrofon uzattı. Perinçek, Ermeni basınına verdiği röportajı Ulusal Kanal özel yayınında aktardı.
Bu geçmişteki acıları günümüzde düşmanlık malzemesi olarak kullanmayalım. Bunlar yanlıştır. Ermeniler mazlum bir millet ve bugün de emperyalist iddiaların çok yoğun olduğu bir coğrafyada, Kafkaslar'da bulunuyorlar ve bizim komşumuz. Aynı zamanda Ermeniler bizim yurttaşlarımız. Biz zaten yüzyıllar boyu beraber yaşadık. Yine komşu olacağız, beraber yaşayacağız.
Perinçek zaferini Mehmetçiğe armağan etti.
Bu kararın asıl sahibi ve bu zaferin asıl sahibi Mehmetçik'tir. Vatanı elinde silah savunanlardır. Amerikan emperyalizminin üzerimize sürdüklerine ve benim kara gücüm dediklerine karşı, Amerika'nın piyonlarına karşı savaşan Mehmetçiğimize armağan ediyoruz bu kararı. Ve Sayın Rauf Denk,
Yurt dışındaki Türklere de artık özgürce konuşabilirsiniz mesajı verdi.
yurt dışında yaşayan bütün yurttaşlarımıza büyük bir mevzi kazanılmıştır. Özgürce konuşacaklardır. Hiç kimse onları suçlamayacaktır.